Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, birçok vatandaş toplu taşımanın İstanbul'da ücretsiz olup olmayacağını merak ediyor bayramda. İstanbul'da bir Mayıs ve bayram tatilinde toplu ulaşım ücretsiz olacak. İstanbul'da bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ile iki, üç, dört Mayıs Ramazan Bayramı tatilinde toplu ulaşım araçları ücretsiz olarak hizmet verecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ile üç günlük Ramazan Bayramı'nda toplu ulaşım araçlarının ücretsiz hizmet vereceğini açıkladı. İ B B şu şekilde açıklama yaptı. İ E T T otobüs hatları ve metrobüste üç günlük bayram boyunca cumartesi günü planına göre sefer düzenlenecek. Garajlarda yedek otobüs ve şoför bulundurulacak. Gerekli olduğu hallerde ek seferlerle yolcu yoğunluğuna anında müdahale edilecek. Güvenli ve konforlu yolculuk sağlaması açısından araç ve şoför yetkinliği kontrolleri aralıksız devam edecek açıklaması geldi. Diğer taraftan Türkiye'nin diğer birçok şehrinde de Ankara'da da e, bayramda toplu ulaşım ücretsiz olacak. Değerli izleyiciler, bayramda daha önceki hükümetlerin yapmış olduğu karayollarına bağlı Boğaziçi Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ve devlet otoyolları ücretsiz olacak. Özel şirketlerin yap işlet devret yöntemiyle yapmış olduğu e, köprü ve otoyollarda ücret alınmaya devam edecek. Bayramda Çanakkale Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü ücretli olmaya devam edecek. Bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.